Bundan sonraki süreçte de artık planlamalar Ankara'dan değil, bölgesel olarak planlaması sürecine geçildi. Daha çok istişare etmeye, daha çok bir araya gelmeye, daha çok konuşmaya önem veriyoruz. Katılım burada, inovasyon burada diye aslında hem böyle biraz daha bölgede yaptığımız çalışmalara biraz daha katılımcı bir doğal olarak proje tarzına çıkıyoruz. Biz bir de destekleri tarzında çalışmalarımız var. Eğer büyük bir proje yapılacak, teknik destek olarak ne yapılabilir? Biz de onu da bir sizden de duymak istiyoruz. Belki bazı fikirleri bir tane gazeteye vermemiz yeterli oluyor. Yani mevzuat gereği. Fakat biz belki proje bizim hayatımızda proje içerisinde geçtiği için. Fakat şunu yapıyoruz biz. Bir, proje ilanı çıktıktan sonra eğitimlere başlıyoruz önce. Diyoruz ki eğitimler verelim. Nasıl proje yazılır onu anlatıyoruz. Sisteme nasıl proje girer onu anlatıyoruz. Bölgemizdeki en büyük eksilerimizde bir tanesi bizim gördüğümüz. Biz gençlerimize çok fazla ehemmiyet verememişiz bölgemizde. Sanayicimiz çok kuvvetli ama gençleri burada istihdam edecek ya da gençlerin girişimcilik yönünden kuvvetlendirecek mekanizmalarımızı yeterince kuramamışız. Biz Bursa'da bu cazibe merkezi haline nasıl getirebiliriz biraz çalışıyoruz. Bir fon kurma çalışmamız var ki çok önem veriyoruz. Birazdan bahsedeceğim. Bu fon konusu gençlerimize biz bugüne kadar yarışmalar düzenliyorduk. TEKAP, SİDAP. Bununla ilgili de eksik kalan bir mekanizma vardı. Onu yapmak istedik. Özellikle yeni kurulan firmalara 3 yıl boyunca bu süreçlerde destek olmak. Ve 3 yıl sonra da artık bizden mezun olup başka kurumlarda, başka teknoparklarda daha büyük işlere gitmelerini inşallah hedeflemek. Bu konuda programlarımızı zaten biz daha önce de farklı programlar yapıyorduk ama bütün bir çarkı tamamlamak gerektiği için bu fonun üzerine endekslendik. Zaten fon ortak olunduğunda melek yatırımcı aile ilgili çalışmamız var. Fon çalışmamız ayrıyeten var. Ve gençlerle iş adamlarını bir araya getirmeyle ilgili zaten çalışmalarımız var. Zaten bir ortaklık olunduğu zaman, bir yatırım aldığı zaman bir firma, bu süreç zaten artık bir evlilik gibi devam edecek bir süreç. O firmaların, gençlerin projelerini o yatırımcılarla takip edecek, ajansın yatırdığı fon da takip edecek. Yani bir nevi aslında o süreç başlamış olacak. Bölgedeki girişime yatırım yapmak için bir en azından bazı toplantıları burada yapacaklar. Gençlerle iş adamları bir araya gelecek, fonlar bir araya gelecek ve bu ekosistemi buraya çekeceğiz. Yani çekme hedefimiz var.
Var. Hem de make blokları kullanıyoruz. Çocuklarla hem eğitimler verip hem de bu masalar üzerinde yaptıkları çalışmaları.
Çok meraklı böyle şey. Hatta üniversitedeki şeye götürmüştüm abi.
Burada işte şey yapılabilir. Bu
Yakında yani buraya.
Yeni fikirler oluşturma ve bu fikirleri daha sonra diğer atölyelere gönderiyoruz. Orada ürüne dönüştürmeyi sağlıyoruz.
Bu çocuklar sanal şirketler.
Kodlama ise kodlama, daha sonra da tanıtım kısmı kütüphanelerde olabilir.
Toplama eğitimleri veriyoruz. Çarşamba günü büyük atölyemiz var. Çarşamba günü. Evet, okullar.